Hepinize selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Merve. Bugün Newcrest'i doldurmaya devam ediyoruz. Ben bugün size bir loft yaptım. Geçen hafta havuz ve restoran yapmıştık. Bugün bir evle devam ediyoruz ve değişik bir şey olsun istedim. O yüzden loft yapmaya karar verdim. Böyle birazcık zemini de yükselttim. Ev zeminini yükselttim. Garaj kapısı gibi bir şeyler yaptım. Yalnız yani alanı biraz küçük seçmişim. O yüzden çok böyle bahçeyle ilgili bir şeyler yapamadım açıkçası. Bahçeye çok yerimiz kalmadı. Dolayısıyla sadece evin girişine birazcık böyle çiçeklendirme yapabildim. Böyle size biraz evden bahsedeyim. Evin mutfağında çok oyalandım. Daha mutfağa geçmedik, şu an dışıyla uğraşıyoruz ama bilmem anlatmak istedim. Evin mutfağıyla çok oyalandım. Çünkü değişik bir mutfak yapmak istedim. Sonra vazgeçtim. Custom content kullandım. Sonra dedim ki yok, ben bunda custom content kullanmayayım. Oyunun kendi eşyalarıyla yapayım dedim. Hadi onda da farklı bir şeyler yapayım dedim. Sonra vazgeçtim. <laughs> Dümdüz sade bir mutfak yaptım. O yüzden çok beklentiniz olmasın mutfaktan. Çatıyla aşırı, şu an çatıya geldi. Çatıyla aşırı uğraştım. Yani ben çok iyi çatı yapabilen bir insan değilim. Hala öğreniyorum çatı yapmayı. Değişik çatılar yapmaya çalışıyorum. O yüzden çok oyalanıyorum çatıda. Dolayısıyla çatı taraflarını çok kesiyorum montajda. Bunda da yine öyle yapmak durumunda kaldım. Şu an teras gibi bir şey yaptım. Onu gösteriyor size video. Ve çatıda da yine bir skylight kullandım, pencere kullandım. Çatı penceresi. Çünkü dedim ki yatak odasından böyle yıldızları görse, yıldızları izlese fena mı olur diye düşündüm.
Şimdi çatıyı, evet, pardon, teras diyordum. Terası yerleştirmeye devam ediyoruz. Evin içine geçtiğimiz zaman biraz daha evi anlatabilirim. Şöyle ev açık plan gibi yaptım aslında. Ve böyle bu Get Together paketi yoktu bende. Get Together paketini aldım. Oradan bir langırt falan koydum araya. Güzel olur diye düşündüm. Şimdi evet, mutfağa geçtik. Biraz konudan konuya atlıyor gibiyim. Mutfağa geçtik. Gördüğünüz gibi sade bir mutfak yapacağım. Bir de size şundan bahsetmek istiyorum. Kaçak Genç videosu yayınladım çarşamba günü ilk defa ve orada bir duyuru yaptım. Dedim ki arkadaşlar ben çekiliş yapmayı düşünüyorum. Bir sonraki videoda muhtemelen çekilişle ilgili bilgi vereceğim size dedim. Ve işte o video bu video. Yani bu videoda çekiliş yapıyoruz. Ben size 100 aboneyi geçtiğim için bir şey hediye etmek istedim açıkçası. Ve o yüzden bir çekiliş yapmaya karar verdim. Eğer 500 aboneye geçersek tabii ki 500 abonede de böyle bir şey gelecek. Böyle hediyeli bir şeyler gelecek. Şimdi çekiliş koşullarını tabii ki ben açıklamalarda yazacağım. Açıklamalarda belirteceğim. Yalnız şöyle bir şey istiyorum. Instagram adresiniz olursa ya da bilmiyorum size ulaşabileceğim bir adres olursa çok sevinirim. Çünkü ben bu çekilişin sonucunu Instagram hesabımdan yayınlayacağım. Instagram hesabım zaten açıklamalarda yer alıyor olacak her zamanki gibi. Ve bugünden itibaren, yani işte cuma koymuş oluyorum. Bugünden itibaren çekiliş geçerli olacak ve pazartesi akşamı ben bu çekilişin sonucunu Instagram hesabımdan size bildireceğim. Ne hediye edeceğime gelirsek de Sims 4'ün Base Game paketini, yani ilk paketini, ana paketini hediye edeceğim sizlere. Orijinal kod vereceğim. İnşallah hoşunuza gitmiştir bu. Yani umarım işinize yarar bu hediye. Dediğim gibi 500 aboneye geldiğimiz zaman yine bir çekilişle hediye vermeyi düşünüyorum size. Şimdi muhtemelen ben saat akşam 9 gibi yayınlarım çekiliş sonucunu. Ama dediğim gibi açıklamalarda zaten daha net bilgiler yer alır. Çekiliş böyle arkadaşlar, bu kadar. Umarım hoşunuza gider. Umarım seversiniz çekilişi. Şimdi salona geçti galiba. Evet, salona geçtik. Şu an işte salonu dekore ediyorum. Sonra işte zaten banyo, yatak odası derken bitiririz videoyu. Ben videonun geri kalanına müzik ekleyeceğim. Söylemek istediğim şeyler bu kadardı. Hepinize şimdiden bol şans diliyorum ve şimdiden katılanlara çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum size. Hoşça kalın.